Mecidiye Tabyası İstanbul'un kurtulmasını sağlayan en önemli tabyadır. Sultan Abdülmecit tarafından yaptırılmıştır. Nusret Mayın gemisinin döşediği mayınların işe yaradığı ve Boğaz'dan düşman gemilerinin çekilmeye başladığı tabyadır.
on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş günü müttefik donanması tabyaların top menzilinin dışından ateşe başlarlar. Türk tarafının mecburiyetinden dolayı tabyaların yeri belli olmaması için ateş etmemesinden Türk askerinin kaçtığını düşünen donanma komutanı gemilere ileri emrini verir.
Gemilerin menzile girmesiyle ateş sırası dakikalarca bombardımanın altında kalan tabyalara gelmiştir. Gemilerin on üç bin beş yüz metre mesafeye kadar yaklaşması ile Rumeli Mecidiye tabyası ateşe başlar. Böylelikle bütün ateşi üstüne çeker. Bu sırada Fransız Bouvet zırhlısı Rumeli Mecidiyesi'nin atışlarına hedef olur ve kısa bir sürede mürettebatıyla suyun dibini boylar.
Ancak daha sonra bir top mermisi Havranlı Koca Sait'in olduğu noktaya isabet eder. Arkadaşının yardımı ile topraktan çıkan Koca Sait inanılmaz bir olayı gerçekleştirir. iki yüz on beş kiloluk mermiyi kaldırır ve ateşe başlar. Üçüncü atışında Ocean gemisinin dümen tahribatından vurur ve Ocean da savaş dışı kalır.
Fakat ertesi gün Koca Seyit fotoğrafını çekmek için gelen Savunma Bakanlığı heyetinin karşısında aynı başarıyı sergileyemez. Bu da Türk askerinin inandığı durumlarda neler yapabileceğinin en basit göstergesidir. Bu başarısından dolayı Koca Seyit'e onbaşı unvanı verilir.